Kütahya'da judo ve güreş alanında ulusal ve uluslararası yarışmalarda dereceye giren sporcular ödüllendirildi.
Büyükler Kuşak Güreşi Türkiye Şampiyonası Denizli yetmiş kilo Türkiye üçüncüsü.
Judo İl Antrenörü İsmail Kevzer katıldıkları şampiyonalar ve sporcuların aldığı dereceler hakkında AK Parti İl Başkanı Mustafa Önsay ve Gençlik ve Spor İl Müdür Vekili Turhan Yavuz'a bilgi verdi.
Yurt dışından gelen e, sporcularla da müsabakalarımız oluyor. Sadece ve sadece e, iki bin yirmi üç sezonunda, hani bir Ocak iki bin yirmi üçten günümüze kadar geçen hafta Uşak'taydık. Liseler grup müsabakasındaydık. dört tane sporcumuz e, Ordu'ya finale gidecek. Yani bunun gibi.
Önsay da konuşmasında sporcuların her zaman destekçisi olduklarını söyledi.
İnşallah Kütahya özelinde de biz olimpiyatlarda dünya şampiyonlarına madalya olan arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz, gençlerimiz olsun istiyoruz. İnşallah bunun için de bundan sonraki süreçte yerelde de e, bütün bu imkanları bir şekilde sporcuların önüne sunmak lazım. Sizlere önümüzdeki süreçte başarılar diliyorum. E, herhangi bir eksiğiniz, ihtiyacınız olduğunda zaten Gençlik Spor Müdürümüz burada, antrenör hocamız da burada. İbrahim Hoca'yla zaten yıllardan beri çalışıyoruz. Bizim yapacağınız ne olursa her daim arkadaşlar emrinizdeyiz, yanınızdayız. Bu bizim görevimiz, bir lütuf değil.